Türkiye'de altın madenciliği ve madencilik neoliberal bir politika alanıdır. Altın ise aynı zamanda serveti, rüşveti, yolsuzluğu da saklama aracıdır. Altının ekonomi politiğine, tüm bunları ekleyerek ve tek adam rejimi ile ilişkilendirerek bakmak lazım. Türkiye'nin yaşadığı bir doğal afet ya da kaza değil, tüm unsurlarıyla bir katliamdır. Depremin ilk yılını değerlendiren Türk vatandaşlar, Erzincan İliç altın madeninde insan yapımı bir katliam yaşadı. Demokrasiden hukuka, doğaya kadar pek çok şey göz ardı ediliyor. Merkezi ve yerel düzeyde parti devlete bağlı bir sermaye sınıfı yaratmak istiyorsanız, en büyüğünden en küçüğüne uzanan bir toplumsal dağıtım mekanizması oluşturmanız gerekiyor. Kamu varlıklarının ve kamu kaynaklarının ihale, lisans ve kiralama yoluyla özelleştirildiği sistemin önemli bir ayağını da madencilik sektörü oluşturuyor. A K P döneminde uygulanan inşaat sektörü zenginleştirme modeline madenciliğin de eklenmesi gerekiyor, aksi takdirde model eksik kalacaktır. Altın için katlettiğimiz doğanın ve insanın karşılığında Türkiye altından elde ettiği yıllık ortalama gelir iki eksi iki virgül beş milyar dolar. Düşünün, Rusya'dan alınan S dört yüz füzesinin teki için iki virgül dört milyar dolar ödendi. Füzenin akıbeti de bilinmiyor, ne olduğu belli değil. Türkiye'de yapılan altın üretiminin ne insani, ne de ekonomik değeri var. A K P iktidarlarının uyguladığı politikalarla, kamusal servetler kişisel servetlere dönüştürüldü, kamusal alanlar, iklim ve doğa mahvedildi. Hesapsız kitapsız açılan madenlerle, dağlar taşlar her yer delik deşik edildi, mermercilik denilen seri katil delinmedik dağ bırakmadı. Türkiye'nin en önemli ekonomik sorunlarından biri cari açıktır. Ülkelerde iki tür bütçe açığı olabilir. Birincisi, iç hesaplardan kaynaklanan açıklar, bütçe açıkları ve genel olarak devlet bütçe açıkları olarak adlandırılan açıklardır. İkincisi ise dış açık denilen dış hesaplar, ödemeler dengesi açığı ve günlük anlamda cari işlemler açığından oluşan açık. Türkiye'de cari açığı artıran iki önemli yasa tasarısı var. Açığın büyük kısmı altın ve enerji, doğalgaz ve petrol ithalatından kaynaklanmaktadır. Altın ithalatı son yıllarda önemli ölçüde arttı. İthalattaki artışın önemli bir kısmının Rusya ve İran'a uygulanan uluslararası yaptırımların aşılması amacıyla Türkiye'nin altın üssüne dönüştürülmesinden kaynaklandığı belirtiliyor. Türkiye'nin yolsuzluğun yüksek olduğu O E C D ülkeleri listesinde yer almasının nedenlerinden biri de altın borsasıdır. Altın aynı zamanda zenginliği gizlemenin bir aracı olduğu gibi rüşvet ve yolsuzluğu gizlemenin de bir aracıdır. Türkiye altının ekonomi politiğine bakıp hepsini bir araya getirir ve tek adam rejimine bağlarsa sorun daha iyi anlaşılır. Moğol istilasından bu yana bu toprakların en büyük işgaliyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilir miyim?